Ay, sabah olmuş. Arkadaşım. Allah. Ay, günaydın, günaydın. Ben içeriye geçiyorum, tamam. Ay. Ay pofudum, günaydın. Benim tatlı tavşanım. Benim canım tavşanım. Hadi sen geç bakalım burada. Azıcık daha dinlen. Biz yemek yiyip geleceğiz. Ay, dünden kalan kurabiyeler var. Onları yiyelim mi? Tamam, yiyelim. Otur bakalım. Hı. Çay ister misin? Yok ya, bence çay gerek yok. Tamam, bence de. Ben bunu yiyeceğim. Sen de bunu. Ay, çok güzel yapmışsın kanka. Ay, evet evet, çok güzel yaparım ben. Şu meyve tabağını ortaya koyalım. Hı. Hadi gel. Ben bir elimi yüzümü yıkayayım, geliyorum, tamam. Tamam kanka, sen geçebilirsin. Tamamdır kanka. Fış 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 fış. Yüzümü kurulayım. Ben de kurulayım. Dur, ben kurulamadım. Heh, tamam. <clears throat> Ya diyorum da bugün dışarı mı çıksak? Evet, çok iyi olur. Tamam o zaman ilk ne yapalım? Bilmiyorum. Bence şey yapalım. Gel. Ay pofudum. Markete gidelim mi? Olur. Evde çok şey yok. Tamam. Sen pofudum burada kal. Biz hazırlanalım. Evet, hazırlanalım. <clears throat> Ben ne giysem? Ama bugün hava soğuk değil mi? Evet, bugün hava çok soğuk. O zaman içeriden alalım. Güneşin olduğu güneş var ama yalancı güneş. Çok soğuk etraf. Şu pijamalarımızı da şuraya koyalım. Sonra da şey yaparız. Evet evet. Parfüm de sıkalım şöyle. Puf, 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 puf. Saçımızı da tarayalım. O zaman çıkalım mı? Hazır mısın? Bir dakika, ben hazır değilim. Hemen hazır olacağım ama. Tamam, şu çantamı alayım. Çantamı hazırlayayım. Hazır olacağım. Tamam, ben de o sırada seni şurada bekleyeyim. Cüzdanım burada. Heh, suyumu alayım. Şunu atayım. Kanka, senin telefonunu da koyayım mı? Koy. Bugün ben çanta almayacağım. Tamam. Şunları koyalım. Allah. Hadi gel kanka, gidelim. Tamam kanka.
Pufudukum annem, bay bay. Ay dur, şapkalarımızı da takalım. Çok soğuk hava. Evet, ben şunu takacağım. Ya. Ben bu şapkayı takacağım. Otobüse binelim. Bak, aa, otobüs geliyor. Bak camdan gördüm. Aa, hemen hemen dışarı çıkalım. Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Poşet alabilir miyiz? Tabii ki de. Hadi gel şuradan alışveriş yapalım. Evet. Ne yoktu evde? Ya evde bayağı bir şey yok. Tofu alalım. Tofi dedim ya. Bence de alalım. Güzel oluyor. Sonra reçel alalım. Evde reçel kalmadı. En sevdiğim reçel üzüm reçeli. Şöyle bir tane de cips alsak bir şey olmaz herhalde bence de. Ekmek alalım. Ekmek yoktu evde. Galiba bu kadar alacaklarımız. Galiba bu kadar, evet. Ha, yumurta almayı unuttuk bir de. Evet, bir de yumurta alalım. Ay. Aa, bir tane daha poşet lazım. Şunu da alıyoruz biz. Allah. Yumurta poşete gir. Yumurta poşete gir. En iyisi elimde dursun. Tamam, hadi gel gidelim. Hop, para ödemeden gitmeyin. Aa doğru, para ödeyecektik. Şöyle Allah. Şunu da verelim. Şunu da verelim. En son olarak da şunu yaptıysanız. Şimdi geçebilir miyim? Şimdi şey ödeyelim. Kaç para tuttu? Allah. Kaç para tuttu? Paramız. Ay, kaç para ödememiz gerekiyor? 50 lira. Tamam, burada da 50 lira var zaten. Allah. Ya. Bir dakika, ben şunu kasama koyabilirsem. Tamam. Bay bay. Bay bay. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Allah. Ay çok yoruldum. Ben de çok yoruldum. Nihayet eve geldik. Evet. Allah, evet. Hadi şunları yerleştirelim de üstümüzü yerleştirelim. Evet. Şuraya. Baksana dolabımızda meyveden başka hiçbir şey yok. Bir de içecek yok. Bence de yani. Dur şu çantayı şuraya bırakayım. Cipsi şuraya koyalım. Onu koymasak da olurmuş oraya. Şunu şuraya koyalım. Tofuyu şuraya. Ekmeğimizi de şuraya koyalım. Şimdilik birazdan ekmeğimizi şey yaparız. Şu poşetimiz de şurada kalsın. Tamam, şuradan telefonları çıkaralım.
Çantayı içeri götürelim. Hadi üstümüzü de değiştirelim. Şu şapkaları çıkaralım. Hadi gel üstümüzü değiştirelim. Tamam. Gidelim, şu çantayı şuraya bırakayım. Hadi gidelim. Hop. Şu telefonlarımızı şuraya koyalım. Oy pofudum pofudum. Oy benim tatlı pofudum. Yerim ben seni pofudum. Canım benim pofudum. Gel bakalım pofuduk. Ya biz ne yapalım? Bilmem. Bence ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Ben biliyorum. Tamam. Ne biliyorsun? Dışarı çıksak mı? Dışarıdan daha yeni gelmedik mi? Doğru diyorsun. Ama dışarı çıkalım ya. Ben dışarı çıkmak istiyorum. Ay tamam, şu yemeklerin olduğu yerin adı neydi? Ya ben de unuttum şimdi. Kantin gibi bir yerde ama kantin okulda olur. Neyse üstümüzü yeniden değiştirip gidelim o zaman. Tamam. Ha, ben hazırım. Ben de hazırım. Ay daha telefonları yeni çıkarmıştık. Ben pofuduğumu da götüreceğim. Pofuduksuz hiçbir yere gitmem. E sen bilirsin. E sen bilirsin. Şu telefonları koyalım içine. Al çantanı. Hadi otobüs. Geldik, geldik. Ne yaparım ben? İlk bir sona kadar gidelim. Yalnız şu tabelanın rengi çok güzelmiş. Evet çok güzelmiş. Hadi ilk bir sona kadar gidelim. Burada şöyle bir yer var. Burada pastacı var. Burası ne? Ben burayı bilmiyorum. Yeni açılmış galiba. Balıkçı mıdır nedir? Burası pizzacı. Burası hamburgerci. Burası çorba mıdır nedir? Herhalde çorba. Burası da sushici. Sushici galiba. Sushi mi yesek? Bence de yiyelim. Tamam. Hadi gel gidelim. Merhaba abla. Merhabalar. Merhabalar. Biz sushi yiyecektik. Tamamdır. Oturalım hadi şuraya gel. Ay, ay çok acıktım. Buyurun. Hadi yiyelim bari. Çok güzelmiş. Sen de yesene. O kadar güzelmiş ki bak hepsini bitirdin. Oy çok güzel.
Hop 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 hop. Oy, ne güzelmiş bu ya. Evet, ne güzel. Ben dedim sana işte çok güzel diye. Ay evet, gerçekten doğru söylüyormuşsun. Şuradan bir Çin çayı da içelim. Çin şeyine gelmişken Çin çayı içmezsek olmaz değil mi yani? Şunu, oh, çok güzelmiş. Ben de içeyim. Oh, mis gibi. Abla, ellerine sağlık, çok güzel yapmışsın. Teşekkür. 50 lira. Tamam ablacığım. Bir dakika, biz veriyoruz senin 50 liranı. Tamamdır, 50 liraya verdiniz. Tamam ablacığım, biz gidiyoruz. Boy boy. Ay. Hadi gidelim. Başka bir yerlerde mi yesek? Yok ya, yemeyelim, hadi gel. Bak buraya çok güzel bir tane çöp koymuşlar. İnsanlar yine yere çöp atıyor. Evet ya. Bak yere bir poşet atmış. Neyse, eve gidelim mi? Ben yoruldum. Sanki ben yorulmadım. Hadi eve gidelim. Arkadaşlar, bugün Toca Life World oynadık. Umarım beğenmişsinizdir. Size bir RP yapmaya çalıştım. Hepinize bay bay. Abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize bay bay.